Bulabilirim? Nasıl bulabilirim biliyor musunuz? Şu şekilde. Eğer tahminlerim doğru olursa en kısa şu şekilde bulabilirim. Madene değil de şurada yanlış hatırlamıyorsam kum taşı biyomu vardı. Artık kum taşı mı artık ne diyorsanız ondan işte. Biyomun adını tam olarak hatırlamıyorum şu an. Da o biyom burada mıydı lan yoksa arkada mıydı? O biyom arkadaydı galiba ya. Yanlış tarafa geldik. Yanlış tarafa geldik. Yanlış mekan. Bayıları var. Yanlış mekana geldik arkadaşlar. Diğer tarafa gideceğim. Orada mineshaft vardı. Mineshaft. Oradan ağlardan örümcek alabiliriz. Yoksa madende örümcek bulmak filan o zor işler biraz. Bunlar o işler biraz zor işler. Bir gidelim öyle şansımızı deneyelim. Şu tarafta olması lazım mekanın. Makas yaparız, sorun yok. Makas yaparız. Bir de kılıcım da vardı. Kılıcımla da alabilirdim. Sorun olmazdı. Evet, biyomun şu an karşıma çıkması lazım. Evet, çıktı. Evet, biyomun şurasında aynen. Bak gördün mü? 2 dakikada çözdük problemi. Hop. Evet. En iyi hızlı yay şu an bu şekilde bulabilirim. Makas yapmamın sebebi zaten makasım vardı ama tekrar yapıyorum. Çünkü lazım. Buradan craft edemiyoruz abi. A toplayalım. Chest'te ne varmış? Bunu alalım.
Hoş gelmişsin ağam. Bütün marabaların yolunu verdirdim.
Zaten yani yararlı bir şey yok. Tamam, yeterli. Dışarıda da kırarım.
Evet. Yeterli. Örümcek ağı belki lazım olur. Kalsın. Evet, geri dönüyoruz. Cenobik hoş geldin aramıza, ailemize. Teşekkür ederim. Sağ ol. Merhaba, nasılsın? İyi misin? Hoş geldin. Bu anlar hep YouTube'a gidecek bölüm olarak. Başlangıç bölümlerine bakmak için de ünlem YT yazmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Hoş gördük. Mekan bu tarafta. Oğlum evin yolunu unuttum. Evin yolunu unuttum lan. Evin yolunu unuttum. Buluyorum. Bulmam lazım. Ev nerede? Oğlum harbi evin yerini unuttum ha. Bir şey söyleyeyim mi? Harbiden evin yerini unuttum ha. Akşam da oluyor. Hemen SS'lere bakalım. Hemen SS'lere bakalım abi. Evin yerini unuttuk lan. Nevrim döndü. Burası mı? Burası mı? Burası mı? Neresi? Burası mı?
Hoş gelmişsin ağam. Bütün marabaların yolunu bektirdik.
Hayır. Burası. Doğru. Eksi 934 2020. Eksi 934 2020. Bu tarafta. Aramıza aramıza hoş geldin Kerem PC Gaming. Merhaba canım benim. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? SS hayat kurtarır. Aynen öyle. Vallahi kaybedecektik yoksa. Vallahi kaybedecektik. Çok yanlış yerlere geldim. Etrafım komple çöl olduğu için arkadaşlar bulamıyorum. Evet, mekan burada abi. 10 numara 5 yıldız. Okey. Güzel. Burada Creeper mı vardı? Okey. Creeper olsa bile sorun yaşamazdım çünkü etrafta kediciklerim var. Şu buğdayla hemen şu arkadaşları da bir çiftleştiremiyorum lan. Daha vakti gelmemiş demek ki. Peki sizin yavrunuz nerede? Yavrunuz orada büyümüş, tamam. Tamam. Şurada bir tane ipim vardı benim. Hemen yay yapalım.
Yayımızı yaptık. Fırlatıcımızı yaptık arkadaşlar. Fırlatıcı da tamam. Bakalım başka hangi malzemeler lazım? Cam, fırlatıcı, gözetimci, huni, çimen, sorting yani chest, yani bir de makas. Tamam, başka bir şey lazım değil. Redstone lazım olabilir mi? Yani redstone lazım olur. Redstone'u da koyalım içine. Tamam, güzel. Daha önce yaptım ama şu an tam olarak nasıl yapıldığını hatırlamıyorum arkadaşlar. Doğru konuşmak gerekirse. Şu an nasıl yapıldığını hatırlamıyorum. Yapalım. Bana sadece normal mekanı lazım. Evet. Tamam. Şu şekilde abi, ben bunu kendi başıma da yaparım izleyerek. Bunu ineklerin o tarafa yapacağım. Evet, şuraya yaparım yanına. Buraya yapalım. Buraya yapabilirim. Ver abi şalkırı. Sandık. Huni. Bir şey söyleyeceğim. Nasıl olacak? Tam bloğun üstünden geçmesi için vagonlu huni mi lazımdı? Evet, vagonlu huni lazım. Vagonlu huni lazım. Bu böyle huni değil. Vagonlu huni lazım. Evet, vagonlu huni olması lazım. Vagonlu huni geçerse yeter. Üstüne ray koyacağım. Vardı zaten rayım. Şalkırda. Olmaz mı? Olması lazım. Olmuyor. O zaman şöyle olacak. Ray. Evet. İlerlemesi mi lazım peki? Oğlum bunun ilerlemesi mi lazım lan? Tamam. Ben onu yere gömsem ya biraz. Böyle yapalım. Evet, güzel. Evet, sandık. Huni. Ray. Hareket etmesi gerekmiyor değil mi? Hareket etmesi gerekmiyor.
Vagon, hunili vagon, tekrar huni. Ay ay, bu huniler, bu vagonlar var ya, ömrümü yedi. Okey. Hunili vagon yapmamız için vagon yapmamız lazım. Okey. Tamam. Hareket etmese de olur. Güzel. 1, 2, 3, 4. Güzel. Bu şekilde olacak. Cam koyacağız. Tamam. Gözlemci. Yok lan, gözler diğer tarafa dönük. Okey. Üzerine fırlatıcı. İçine makas. Buralara cam. Koyunu içine koymak. Okey. Gel. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Hoş geldin canım benim. O da güzel. Tebrik ederim. Güzel. Tamam. Güzel. Şimdi bunu bir ilk bir keselim. Evet. Güzel. Tamam. Bunu da yaptık. Daha fazla koyun koyarak, yani bu sistemden daha fazla yaparak alttaki rayla da toplayabiliyoruz. Yani buraya daha hızlı, daha fazla olmasını istersek birkaç tane daha bundan yapabiliriz. Şu an çimeni yedi. Ama arkaya şey koymadığımız için çalışmadı. Buna kızıltaş koymam gerekiyor. Çalışması için. Doğru mu? Aynen öyle, doğru. Okey. Çalıştı. Okey, doğru.
Şu an bunu bir kere daha kırpmam lazım. Arkadaşlar. Gerçi. Böyle. Tamam. Okey. Bakalım. Şimdi yerse eğer çimen olması lazım gerçi altında. Bunun da çimene dönüşmesi kim bilir kaç dakika alır. Kaç dakika sürer lan? Gerçi etrafında 3 tane çimen var. Birinden biri çevirmesi lazım. Kaç dakika sürer? Evet, çimene dönecek. Koyun çimeni yiyecek. Koyun çimeni yiyince yünü olacak. Koyunun çimeni yediğini görünce gözlemci ilk başta bir deneyecek. Alamayacak blok değişince. Tekrar değiştiğinde alacak. Genelde 20-30 saniye mi oluyor? Bekleyelim. Evet, izliyoruz. Şimdi 20-30 saniye çok oldu ama. Survival sunucumuzda mı Kerem? Survival sunucumuzda soruyorsan her gün yayın ilk açıldığında Love Yükseliyor'la başlıyoruz. Love Yükseliyor'da maç kazananlara Survival sunucumuzdan kasa anahtarları veriyoruz. Mesela Vote, Event ve Tid anahtarı veriyoruz. Event, Vote, Tid, Event, Vote, Tid böyle küçükten büyüğe doğru gidiyor. Bir 6-7 maç atıyoruz. Sonra Survival sunucumuza geçiyoruz. Bugün de öyle yaptık zaten. Kazananlara anahtarlarını verdik. Survival'da takıldık. Ondan sonra Hardcore'a geçtik şu an. Yani Love Yükseliyor'a katılıp Love Yükseliyor'da kazanıp şey yapabilirsin. Orada kendini geliştirebilirsin. Günlük ödülü zaten herkes alabiliyor. Günlük ödülünü de al bu arada. Evet, şu an çimen geldi arkadaşlar. Az önce gözlemci çalıştı bu arada. Sadece koyunda yün olmadığı için kırpamadı. Şimdi koyun çimeni yediğinde gözetimci tekrar blokta değişiklik olunca sinyal verecek fırlatıcıya ve fırlatıcı koyundaki yünleri kırpacak. Birazdan göreceksiniz. Şimdi de koyunun çimeni yemesini bekliyoruz arkadaş. Yiyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar çimeni yedi. Yün çıktı. Hemen sinyali alıp yünü kesti. Artık buradan da yün muhabbetini sonlandırmış olduk. En azından koyun peşinde koşturmayacağız yün için. Okey. Güzel. Gayet başarılı. Yukarıyı düzenleyecektim. Hemen orayı da düzelteyim. Yarım blokta Iron Golem çıkmaz herhalde diye düşünüyorum. Çıkar mı çetim? Çıkmaz.
Çıkmaz herhalde.
Yani çıkmaması lazım bence de.
Sen bir düş kardeşim. Düşer misin evlat? Okey. Gayet başarılı. Bir tane daha yaparsam. Güzel. Şöyle yapalım. Tamam, buradan zaten lavdan ışık geliyor. Güzel. Oha! Ölüyordum lan az önce. Yani göğüs yatarak düştüğüm için mi acaba bu kadar çok damage verdi? Ayakkabım kırılmamış zaten. Tamam. Güzel. Başka şu an bir şey var mı? Yok. Bir şey yapacak mıydım? Yok. Şuradaki itemleri toplayalım. Okey. İçeri koyduğum bloklara basamak mı koyayım? Burada doğmaz golem ya. Aa, doğru. Doğru. Doğru söyledin. Doğru. Doğru. Hayır. Hayır. Lan ne kadar beceriksizim. Helal lan. Hayır. <laughs> Oğlum öleceğim galiba. Bak ben böyle arda arda hatalar yapınca ölüyorum ha. Sen bak böyle arda arda böyle hatalar yapınca ölüyorum. O yüzden dikkatli ol. Profesyonelce hareket et. İşte budur bebeğim. Doğru. Helal lan Alper. Onu iyi yakaladın ha. Güzel. Evet arkadaşlar, bu yayındaki hardcore maceramızda ne yaptık? Hemen şöyle gösterelim. Creeper farmı yaptık şöyle iki katlı. Bunu daha sonra istediğimiz kadar yükseltebiliriz herhalde diye düşünüyorum. Bakacağız. Şöyle inelim abi. 11 tane barutumuz var. Hemen burada biriken şeylerimize gidelim. Bir şey yapalım. Aynen bir havaya fişek yapalım abi. Onun bir siftahını bir açalım. Oh mis gibi abi. Artık baruta ihtiyacımız olduğunda çıkacağız yukarı, hemen 2 dakika bir barut vereceğiz. Bir iki barut vereceğiz. Çıkacağız yukarı, bekleyeceğiz abi biraz. Barutlar şey olacak. Biz muhabbet sohbet ederken barutlar, creeperlar düşecek, yanacak. Barutlar gelecek, toplayacağız filan pişman. Bir daha abi koyun şey yaptık, artık yün problemini de çözdük. Bir sonraki yayında hardcore macerasında valla hangi mob farmı yapacağız bilmiyorum artık. Aslında Nether'a falan da gidip biraz takılabiliriz. Bilmiyorum, bakacağız artık arkadaşlar. Şimdi artık yayında oyun değiştirme zamanı. YouTube'dan izleyenler Like ve yorum atmayı unutmayın. Dikkat edin. Bye.